Evet arkadaşlar, bugünkü modelim şöyle fıstık modelinden harika bir bayan yeleği yapacağım. Bayan yeleği modelini yapacağım daha doğrusu.
Evet arkadaşlar.
Evet ve ikizlerimle beraber, kızlarımla beraber. Evet, ilk önce zincir çekerek başlıyorum.
Evet.
Ben hemen zincirin üstüne yapacağım arkadaşlar ama siz tabii ki ilk modelimdeki gibi böyle bu şekilde önce trabzanlar yerleştirebilirsiniz.
Arkadaşlar ben de geldim.
Evet, kızlarım beni yalnız bırakmıyor.
Arkadaşlar bugün bayan yelek modeli yapıyoruz.
<laughs> Evet. Evet, kenarım düzgün olsun diye ilk önce bir üçlü trabzan yerleştireceğim.
Evet. Daha çok kaydı bunu yapması.
Evet.
Ama bu sonuncusu video. Sonuncusu video için az çıkacak annem.
1, 2, 3 zincir çektim.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Ben de göstereyim. Şöyle gri renk, şeffaf renge benzemiyor. Mavi renge benziyor.
1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Tığımın üstüne ipi alıyorum. Fıstık yapacağız. Zincirimin içinden tığımı geçiriyorum. 1,
Işıkta maviye benziyor bu gümüş.
1, 2
3.
ve 3 doladım. Hepsini birden çıkarttım arkadaşlar ve kilitledim.
Doladık.
Birinci fıstığımız oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar zincirimin içinden batarak aşağı inerek kilitledim arkadaşlar.
Hop geçiyor geçiyor.
1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üstüne ipi aldım. İkinci fıstığımı yapacağız. Fıstık yapması çok basit arkadaşlar. Bakın. 1, tığımın üstüne ipi alıyorum. Tekrar battığım aynı yere tekrardan 2, tığımın üstüne tekrar ipi alıyorum. Bir kere daha batıyorum ve 3. Sonra hepsini birden çıkarıyorum ve kilitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle aşağı iniyorum. 1, 2, 3 ve 4. Kenara bir trabzan yerleştirelim. Modelimiz düzgün olsun.
Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek modelimi ters çeviriyorum. Fıstığımın tepesinden tığımı batırarak bir trabzan yerleştirdim. 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Tekrardan battığım aynı yere, evet, bir yuva oluşturdum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hatta 4 çekelim. Karşıya, diğer fıstığımın tepesine tekrardan bir yuva yapacaktık. 2 zincir çektim. Tekrar şöyle aynı yere batarak bir sonraki modelimin yuvasını yaptık. 2, 3 zincir çekiyorum. Kenar trabzan kısmına geldim. Evet, kenara da 2 trabzan yerleştirdiğimiz zaman, evet, kenarımız düzgün durur arkadaşlar. 3 zincir çekelim. Modelimi ters çevirerek 1, 2, 3 zincir çektim. Zincirimin içinden tığımı geçiriyorum ve kilitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üstüne ipi aldım. Fıstık yapacağız arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Hepsini birden çıkarıyorum ve kilitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi fıstık yapması çok basit. Bu şekilde istediğiniz genişlikte ve istediğiniz boyutta harika bayan yelekleri, şal, hatta lif modelleri yapabilirsiniz.
Bir de kar yağdığı zaman çok ama yağmur
1, 2, 3. Evet arkadaşlar, modelim bakın. Şöyle göstereyim. Farklı bir videomda farklı bir modelle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.